Sevgili sektör mensupları, tarihler 28 Kasım 2025'i gösterirken biz Perde Satıcıları Haber Portalı ailesi R+T Türkiye Fuarı'nın koridorlarını Nakış Metal'in katkıları ile gezmeye devam ediyoruz. Evet, Türkiye'nin en büyük perde profil üreticisi Nakış Metal'le gurur duyduğumuzu dile getirmek istiyoruz. Ve bizim için, sektör için olmazsa olmaz bir markanın standı içerisindeyiz. Gökhan Acatay'ın firmasının, yani Acatay Perde Motorları'nın. Ne demiştik yola çıkarken? Perde motorlarının adı soyadı Gökhan Acatay demiştik. Doğru demiştik.
Teşekkürler.
Bugün de yanılmadık. Yanılmadığımızı bir kez daha gösterdiniz.
Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Bu fuarlarda ben de siz de sürekli buradayız. Nakış Metal'e de teşekkür ediyoruz. Kendileri de çalıştığımız, uzun zamandır tanışmış olduğumuz firmalar. Güzel bir fuar geçiyor. İlk gün çok iyiydi. Bugün de sabahtan iyi başladı. Sizleri de gördük, mutlu olduk.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, Gökhan Acatay, yani perde motorlarının adı soyadı. Bu fuara neler getirdi, neler kattı?
Her zaman sattığımız stor perde motorları, perde motorlarımızı getirdik. Yeniliklerimiz ışıklı sistemler yaptık. Profillerimizin üstüne ledler koyduk. Yeni katlamalı perde sistemi yaptık, motorlu sistem. Zip perdelerin motorunu getirdik. Bu fuarda onları ön plana çıkartıyoruz.
Her zamanki gibi perdelerimize mimari boyutlar taşıdınız. Yani perdelerimizi mimari boyutlara taşıdınız. Perdelerimize şıklık kattınız, kalite kattınız, daha kullanışlı hale getirdiniz. Aslında duyguları kattınız siz perdelerimize. Neyi yaptınız da perdelerimize motorları yakıştırdınız?
Teşekkür ediyorum. Yenilikleri takip etmeye çalışıyoruz dünyadaki.
Efendim şimdi bu röportajı izledikten sonra Gökhan Acatay'la çalışmaya niyeti olanlar diyeyim, niyetlenenler. Ne yapsınlar? Kapınızı çalsınlar mı? Herhangi bir şartlarınız var mı? Bayilik isteyebilirler, sizinle çalışmak isteyebilirler.
Bizimle tanışmak isteyen herkese Tekstil Kent adresimize bekliyoruz. Sizin derginizde sürekli olarak cep telefonu numaralarımız var. Bizimle irtibata geçebilirler. Herkese kapımız açık.
Peki fuarı da konuşalım. Önemli bir platform. İki holden oluşuyor ama tarih anlamında o kadar düzgün bir tarihte yapılmış ki, o kadar geçerli bir tarihte yapılmış ki. Çünkü yaptığımız röportajlarda tarihin önemi hakkında konuştular. Bu tarih doğru bir tarih dediler. Bu platform üzerinde konuşalım. Neler düşünüyorsunuz?
Bu tarih ben de katılıyorum. Güzel bir tarihte yapılmış. Çünkü dünyadaki veyahut da ki bizdeki ana fuarların daha öncesinde, sezonun başında ürünlerimizi tanıtabildiğimiz, insanların daha gezmeye vakit olduğu bir dönem, fuar gezmesine vakit buldukları bir dönem. Güzel bir tarih. Katılıyorum ben de.
Organizasyon hakkında ne düşünüyorsunuz? R+T Türkiye'yi hayata geçiren Messe Stuttgart ve Ares Fuarcılık.
Çok başarılı, çok tecrübeliler zaten. Bu tecrübeleri ve de bilinirlikleri sayesinde insanları da, ziyaretçiyi de çekmeyi biliyorlar. Ben çok mutluyum çalışmaktan.
Efendim sektörü de konuşalım sizinle. Sektörde çok tecrübelisiniz, firmanız ve siz. Sektör hakkında şu günlerde kafanızdan geçenler neler?
Ben 20 yıldır bu sektördeyim. Mekanik sistemlerden başladık. Şimdi motorlu sistemler olarak devam ediyoruz. Ben Türkiye'de bulunmuş olduğum müşteri grubumuz daha çok mekanik sistemler, güneşten korunma sistemlerindeki mekanik grubu satanlar. Sektör bütün yenilikleri dünyadaki takip ediyor, getiriyor. Biz de aynı şekildeyiz, ilerliyor. Dünyadaki hatırı sayılır ülkelerden birisi olduğumuza inanıyorum.
Peki efendim, bu güzel sektörün güzel insanlarına seslenmek isterseniz, onlara neler söylemek istersiniz R+T Türkiye'den?
Hepimiz böyle güzel bir fuar yapıyoruz. Bizler katılırsak bu fuar daha çok gelişecek. Bizler katılırsak yabancı ziyaretçiler daha çok gelecek.
Herkesin bu fuara katılmasını, sektörün bir şekilde fuarların, bu tür tanıtımların içerisinde olmasını bekliyorum.
Çok önemli değil mi? Yani dış ticaret yapabilmenin ilk adımı, ihracat yapabilmenin ilk adımı. Aslında fuar deyip geçiyoruz ama bu fuar çok şey ifade.
Evet, evet, çok doğru, çok önemli, çok güzel bir fuar. Ziyaretiniz için size de Nakış Metal'e de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz efendim, fuar ola.
Teşekkürler, fuar ola diyorum ben de.
Evet, R+T 27 Kasım'da kapılarını açtı dün. Bugün Eranti'nin ikinci günündeyiz. Yarın 29 Kasım 2025 tarihinde R+T Türkiye Fuarı son bulacak. Efendim bu fuara 5000'in üzerinde ziyaretçi öngörülüyordu. Dün oldukça kalabalıktı. Sanki bu rakamın üçte birini dün tükettik. Bugün ve yarın da geri kalan rakamı tüketirsek evet şunu diyebileceğiz. 5000'in üzerinde bu fuar ziyaretçiyi ağırladı diyebileceğiz. Efendim organizatörlerimize teşekkür ediyoruz. Ayrıca Nakış Metal'e de teşekkür ediyoruz ve bir başka standa geçiyoruz.